Eğitimler iki hocamız tarafından da oldukça keyifli, verimli ve açıklayıcıydı. Ben çok keyifli bir süreç geçirdim. Çok da faydasını gördüm eğitimlerin. Sınav soruları da tamamen eğitimle doğru orantılıydı. Sınavım da gayet güzel geçti. Herkese tavsiye ederim.
Uzaktan eğitimden ders eğitim aldığım için çok mutlu oldum. Arkadaşlara tavsiye ederim. Hocalara istediğimiz zaman ulaşabiliyorduk. Canlı yayın dersleri, videolar bize çok öğretici oldu. Süpervizyonda nasıl çekeceğimiz. Her şey çok güzeldi. Sınav da çok güzel geçti. Uzaktan eğitimden çok memnunum. Herkese başarılar dilerim.
Uzaktan eğitimden aile danışmanı sertifikası programına katıldım. Özellikle Sibel öğretmenim ve diğer öğretmenlerden çok güzel bir şekilde faydalandık. Bilgileri, tecrübelerini bize çok güzel, detaylı bir şekilde yansıttılar. Sınavım da doğal olarak çok güzel geçti. Çok memnunum.
Uzaktanegitim.com'dan aile danışmanlığı eğitimini almıştım. Az önce de sınava girdim. İlk önce hocalarımızın ilgisinden çok memnun kaldım. Özellikle Sibel Hoca çok güler yüzlü ve her türlü sorunuzu yanıtlayan bir hoca. Açıkçası eğitimden ben çok memnundum. Aklımda hiçbir soru işareti kalmadı. O yüzden sınavda da başarılı olacağımı düşünüyorum. Çok teşekkürler.
Aile danışmanlığı eğitimini herkese tavsiye ederim. Özellikle uzaktan eğitim kurumunu tercih ettiğim için çok mutluyum. Kendi bireysel gelişimleri, ailelerindeki gençlere, ailevi sıkıntısı olan komşularına destek olabilmek adına danışmanlık yapmasalar bile mutlaka bu eğitimi almalarını tavsiye ederim.
Aile danışmanlığı eğitimini aldım. Harika bir eğitimdi. Tahminimden çok daha güzeldi. Şenay Hocam, Sibel Hocam muhteşem bilgileriyle bizi çok güzel aydınlattılar. Onlarla tanışmış olmaktan ve bu ailenin bir üyesi olmaktan çok memnunum, çok mutluyum. Teşekkür ediyorum.
Eğitim sürecinde hocalarımız gayet açıklayıcı, aydınlatıcı, tatmin eden cevaplarla bizi geliştiren bilgiler verdiler. Sınav süreci de gayet rahat geçti bu nedenle.
Özellikle süpervizyon konusu uygulama açısından gayet iyiydi. Birkaç danışanımla çektikten sonra hocalarımızın verdiği, derslerde verdiği bilgilerle en son videoyu kullanmayı tercih ettim. Benim için gayet iyi bir süreçti. Öğrenme, uygulama hepsi bir arada. O nedenle memnunum.
Aile danışmanlığına karar verdiğim süreçte bu kuruma ulaştım, uzaktan eğitime. En baştan itibaren çok güzel bir iletişimde bulunduk. Daha sonra eğitimimiz başladı. Eğitim boyunca da hocalarımız çok yakından ilgilendiler bizimle. Ne sorumuz varsa sürekli yanıtlamaya çalıştılar. Eğitim süreci çok güzel geçti. Çok bilgili, çok donanımlı hocalarımız vardı. Biz de çok memnun kaldık bu süreçten. Sonrasında bir video sürecimiz oldu. Videoda birazcık zorlandık. Hocalarımızın anlattığı kadar kolay olmadı. Ama genel itibariyle çok güzel bir eğitimdi. Çok memnun kaldık ve tavsiye ediyoruz.